E, Cemre Hanım'ın hassas olduğunu biliyorum. Kitap fuarında falan karşılaşıyoruz. Babanla ilgili kitap da yazdı. Bu mesele Türkiye'nin medyası açısından bence çok önemli bir mesele.
Hı hı.
O yüzden ben seninle konuşmak istedim. Birinci tezimiz, birinci tezimiz şu benim açımdan.
Tabii ki.
E, cevap verme hakkı olmayan bir insanın arkasından konuşmak belki e, bu genel ilke olması lazım. Bir de hapiste olanın arkasından konuşmak bize uygun olmayabilir. Hemen e, izleyicilerimize hatırlatıp sana sözü bırakacağım. E, Mehmet Ali Birand benim de e, Doğan grubunda olduğum dönemde, C N N'de aykırı soruları yaptığım dönemde zaten e, orada en üst düzeydeydi. E, Aydın Doğan'ın e, bir e, medya e, sihirbazı dediği, bana şahsi olarak ikili konuşmamızda hayatımda gördüğüm en güçlü e, medya ismi Mehmet Ali, Mehmet Ali Birand'tır. Tatlı dillidir, enteresandır, adamı alır götürür falan dedi ki Cumhurbaşkanı'nı bile e, her koşulda soru sorar falan hallederdi. Öyle bir isimden söz ediyoruz. Türkiye'de arka arkaya Balyoz, Ergenekon, Oda T V, üç Temmuz Fenerbahçe davası dahil olmak üzere bu davalar sürüldüğünde Mehmet Ali Birand en kritik görevlerden birindeydi. Yani o gün genel yayın yönetmenliği yapan herkes tanıktır buna. Ve Mehmet Ali abi de çok iyi biliyordu ki biz de biliyorduk. O oralara hem siyasi baskı vardı hem de Fethullahçılar da vardı o yapıların içinde. Bunu da altını çizmek isterim. Bunları da biliyorduk. Geçen gün e, şu anda e, bu davadan yargılanan, üç Temmuz'dan yargılanan Ekrem Açıkel saat on üçte on beş arasında program sunmak için Halk T V'ye transfer edildi. Ben neden transfer edildiğini iki gün içerisinde çözdüm. Ama çözemediğim şey Mehmet Ali Birand'ın niye hedef alındığı. Bunu çözemedim. Yani ötekini çözdüm. Bu Ekrem Açıkel, e, elimizde videoları veremiyoruz ama Ali bunu paylaşırsın e, videoları. Ekrem Açıkel şu konuşmayı yapıyor C N N'de. E, diyor ki Ergenekon, Balyoz vesaire bunlar Türkiye'nin temizlenmesi için çok büyük e, şeyler, e, davalar çok önemli. Arkasından da diyor ki üç Temmuz için Fenerbahçe Başkanı dahil şike yapılmıştır. Bunların hepsi içeri atılacaktır. Çok mutlu röportajlar veriyor. Sonra da T G R T'de ana haber sunuyor. Yani Ekrem Açıkel'in hakkındaki davayı herkes unutuyor. Ben buna tepki verince Fenerbahçe Şekip Mosturoğlu falan da tepki verdi ve Lube Ayar e, da e, o konuya tepki verirken programın başladığı günde Medya Mahallesi'nde Ayşenur abla, benim de çok sevdiğim, saygı duyduğum deneyimli bir gazeteci, programın iki saati biterken e, Umur Birand'ın attığı tweette olduğu gibi son bir dakikaya girildiğinde, bir dakika falan da değildi bence Umur, yirmi saniye falandı.
yirmi saniye.
Ha, ba- bazıları sana diyor e, işte öyle diyor böyle diyor.
Aynen, yirmi saniye.
E, yani o söylediği şey şu, e, bunları desteklediğini söylüyorlar. Geçiniz onları, geçiniz diyor. Bütün bunlardan sorumlu olan Mehmet Ali Birand'tı diyor.
Birinci, ikinci ve üçüncü kişi diyor.
Ya,
Yani ama o zaman
evet. Yani hepsinden sorumlu. Muhabir de o diyor, yayın yönetmeni de o diyor, haber sunucusu da o diyor. Yani e, Ekrem Açıkel'in yaptığı bütün yayınların sorumluluğu kasıtlı olarak sanki yaptırılmış gibi Birand'a geliyor.
Aynen.
Umur Birand da Umur Birand da keşke babam hayatta olsaydı size cevap verebilseydi.
Ya bir
Programın son dakikasında laf sokuşturmak kolay diyor. Bana göre efendice bir yanıt veriyor. Çünkü daha fazlası zor olur. Şimdi buradaki iddia şu aslında e, Mehmet Ali Birand Galatasaraylıydı, Fenerbahçe'ye oh olsun dedi bir. İkincisi Fethullahçıların bu meselesinde e, Doğan grubu tetikçi olarak kullanırken buna göz yumdu iki. Ve Ekrem e, Açıkel de pürüpak birisiydi e, diyorlar. Şimdi Umur'la söyleşimize başlıyoruz. Sevgili Umur, çok önemli bir yerden başlayacağız. E, Mehmet Ali Birand benim bildiğim Cumhuriyetçi, e, Atatürk'e büyük saygısı olan, demokrasiye saygısı olan bir isimdi.
Kesinlikle.
Gülen cemaatiyle doğrudan ya da dolaylı Mehmet Ali Birand'ın gazetecilik ilişkisi dışında bugüne kadar böyle bir tetikçilik yapmaya gerektirecek bir ilişkisi var mıydı?
Kimseye hiç, hiç kimseye öyle bir, e, tetikçilik yaptıracak bir şeysi yoktu yani babamın. Babam gazeteci, pür bir gazeteci. Bir pür, basit bir şekilde, biraz da naif de diyebilirim ben. Babam o konularda biraz naiflik de vardı. Yani haber nereye götürüyorsa oraya gitmesi gerekiyor. Onun için böyle ben bu haberi yapayım ki orayı sıkıştırayım, ben bunu yapayım ki ona şirin gözükeyim, ben bu haberi yapayım ki şunları şunları aklayayım veyahut da şunları şunları aklamayayım, batırayım diye düşünmüyordu. Yani öyle bir şeysi yoktu, öyle bir huyu yoktu, öyle bir refleksi de yoktu. Zaten başına gelmiş olan belaların çoğunluğu da ondan dolayı zaten oldu. Yani haber neredeyse, bu haber mi kardeşim? Evet haber. O zaman koyalım. O kadar basit. Ha, tabii ki haberin kuralları da var. Onları da o beş N bir K'sının mutlaka da içinde olması gerekiyor. Haberin teyit edilmesi gerekiyor. Bu şundan duydum, bundan duydum dedikodularla haber yapmak öyle bir kural yok. Ama babam pür bir gazeteci, bir tele, bir haberciydi. Şimdi Aynen.
Televizyon gazetecisinde Türkiye'de öncülerdendi. Yani yazılı medyada da vardı ama asıl efsane otuz ikinci gündü.
Aynen.
Yani bunu biliyoruz.
Evet.
Yani benim çünkü çocukluğumda da bu işe heves eden herkes izlemiştir e, onu. Peki e, sevgili Umur, yine benim açımdan önemli olan bir diğer mesele, benim tanıdığım kadarıyla ben son iki yılında tanıdım. üç dört yayın yaptım.
Hı hı.
Sohbetlerim de oldu. Beni de seviyordu. Yani benim soru sorma deli dolu tipimi e, seviyordu. Yani o da bana gurur.
Format güzeldi. Senin formatın güzeldi. Yani hard talk formatıydı.
Evet.
O formatı da sever babam. O hard talk formatını.
E, ve e, orada çok da cesur açıklamalar yapmıştı. Bu arada onu da söyleyeyim, merak edenler girebilir.
Hı hı.
üç dört kere geldi. Acayip radikal. Bugün Türkiye'nin sorunlarını çözebilecek açıklamalar, öngörülü açıklamalardı. E, bunu şunun için söylüyorum. Benim bilebildiğim kadarıyla medyada e, sevelim sevmeyelim, Can Dündar'ından Cüneyt Özdemir'ine, Mithat Bereket'ine kadar Türkiye'de herkes bir biçimde Mehmet Ali Birand'ın öğrencisi olduğu için e, şey memnuniyet e, duyar ve bunu referans olarak kullanırdı. Soru şu. E, Birand benim bildiğim kadarıyla editörler bağımsızlığa inanır ve ekibine güvenirdi.
Yüzde yüz.
Dolayısıyla tüm haberlerin ona fatura edilmesi, bir, iki, üç denmesi sana nasıl geliyor?
Ya bana şöyle, şimdi Şöyle bir bak, şöyle de bakmak gerekiyor. Günün sonunda, yani haberin sonunda babamın imzası var. Yani babam günün sonunda bak, baktığım zaman.
Hı.
Onun imzası var. Evet, sorumlu o mu? O. O neye inan şey yapıyorsa, editörleri ne diyorsa biz bu haberleri koymamız gerekiyor. Bu haber şöyle çalışmamız gerekiyor. Bunu böyle yapalım diye babamı ikna ederlerdi. Veyahut da ona bilgi ve de ondan dolayı yanında güvendiği insanlar olurdu. Ayşenur, Ayşenur Aslan gibi. A, a, anlatabildim mi? Öyle insanlarla çalışırdı. Derlerdi ki Mehmet Ali abi şöyle bir haber yapalım, bunu şöyle yapalım. O da tamam derdi. İkna olmazsa ya bunu başka bir şekilde koymamız gerekiyor. Bu hmm, burada et yok, burada bir şey yok, ilginç değil. Günün sonunda bir reyting savaşı da var. Yani devam eden bir reyting savaşı. O görevin başında sadece düzgün, doğru, dürüst haber yaparak değil, reyting de getirmeniz gerekiyor ki işinizi doğru yapmış olun. Yani amaç o günün sonunda reyting getirmek. Ondan dolayı etrafını güvendiği insanlarla çalışırdı. Yani sırtını dayayabileceği insanlarla çalışırdı. Ona çok her zaman da öyle. Ekibi iyi toparlar, iyi insanları çıkartır, iyi insanları parlatır. Ki gördük şu an hala da görüyoruz. Bitmiyor, bitmiyor. Onun ekolü de bitmiyor. Ama öyle insanlarla çalışırdı. Ondan dolayı evet onun altına diyebiliriz, sorumlu oydu. Peki diyebiliriz. Ama bu bir ekip işi. Ha, bizde de yani bir, bir görev dağılımı diye bir şey var. Ayşenur Hanım babamla kaç yıl çalıştı tam hatırlamıyorum. Üç mü yıl, dört mü yıl çalıştı? iki bin on üçte ayrıldı. Ben bütün bu iki bin on birden sonra oturup istifa ettiğini hatırlamıyorum. Bu haberler çıkınca istifa ettiğini de hatırlamıyorum. A- a- anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani bir anda on yıl sonra, babam vefat ettikten <laughs> on yıl sonra bir programın son yirmi saniyesinde birinci sorumlu, ikinci sorumlu, üçüncü sorumlu Mehmet Ali Birand'dır deyip programı kapatmak kurnazlık gibi geldi bana. Çok şey kurnazlığı, yani bu eski medya kurnazlığı. Eskiden vardı bu küçük hareketler böyle. Son saniyelerde böyle tak diye bir laf şey yapılır. Onu demek de ama ne, niye yaptığını da biliyorum. Şimdi benim benim aynı şunu da söylemek de istiyorum lütfen. Benim, e, e, Ekrem'e karşı hiçbir şeyim yok benim. Ekrem'i o kadar çok iyi tanımıyorum. Ne yaptığını da bilmiyorum. Onu da oturdu onun benim öyle bir söz sahibi e, değilim bu konuda. Ama Ekrem'e gelen bütün bu tepkileri babamın ismini kullanarak aklamak e, ucuz geldi bana. Doğrusunu söyleyeyim.
Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe yönetimi, Fenerbahçe eski Aziz Yıldırım yönetimi ve şimdiki yönetimde benim konuştuklarım özellikle Ekrem Açıkel'i e, kendilerinin içeri atılmasına sebep olan Fethullahçı kumpasın medya ayağı olarak görüyor. Nitekim yargılanıyor bundan dolayı. Dolayısıyla iş az buz değil. Şimdi iki kritik soru var. Birincisi, Mehmet Ali abi Galatasaraylıydı. Hatta şak- şakalaşırdık. Ama ya, e, taraftar e, falan, yani bir lezzet ortamında. Mehmet Ali abinin Fenerbahçe camiasına özel bir garezi var mıydı?
Örneğin, e, Aziz Yıldırım ya da Ali Koç'a karşı bir garezi var mıydı?
Olur mu?
Fenerbahçe'yi çökertmek için işbirliği yapar mı?
Olur mu öyle bir şey? Ol-, hayatta öyle bir şey. Aklının ucundan bile geçmezdi. Kesinlikle öyle bir şeysi yoktu. Ya bizim o zamanki, yani şunu da, şunu da söyleyeyim yani, e, bizim yani Koç ailesiyle bizim ailecek olan bağlantılarımız var. Ee, yani <laughs> yakından bağlantılarımız var. Her zaman diyalog içerisindeyiz. Ali Koç da olsun, Fenerbahçe yönetimi olsun, etrafımız yani şeyde değil, anlarım, başka bir ülkede yaşamıyoruz. Yani Fenerbahçe yönetimi size elle dokunabilecek kadar yakınımızda. O günlere baktığınız zaman. Tabii ki telefonlar geliyor. Abi ne oluyor? Nedir bu? Nasıl olacak? Telefonlar gelmesi gayet doğal ama bir kötü niyet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kötü niyet hayatta olmaz yani. Şunu da şunu da söylemem gerekiyor. Babam Fenerbahçe, babam, <laughs> babam derbilere giderdi. A, a, anlatabildim mi? Yani Fenerbahçe stadına gidip derbi izleyen bir adam ve de ona hiç laf edilmezdi. Bana laf ederlerdi ama. <laughs> Ona hiç laf etmezlerdi. Anlatabildim mi? Yani beni şey yaparlardı, bana küfür ederlerdi ama ona demezlerdi. Çünkü büyük bir saygı var günün sonunda burada. kırk elli
Yani o zaman ş-, şunu da netleştirmiş olalım. Aslında Fenerbahçe stadına davetle gidebilecek kadar, yönetimle içli dışlı olacak kadar ve Ali Koç'la da ve aileyle de dost olacak kadar yakın birisinden söz ediyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü o zaman Ali Koç yönetimde, yani bir önceki dönemde.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani, e, bu ilk defa söyleniyor burada. Çünkü Umur da bunu açıklamak istedi. E, ya da, e, dün konuştuğumuzda bunu da söyleyebilirim. Alenileşsin dedi. Böyle bir şey zaten yok dedi. E, peki Ayşenur abla ile arasında, e, Mehmet Ali, e, Birand'ın bir sorun var mıydı?
Eee, ya babamın yoktu. Yani babamın Ayşenur Hanım'la bir sorunu yoktu. Ayşenur Hanım'ın babamla bir sorunu vardı. O da babamın koltuğunda değildi. Yani a, a, anlatabildim mi? Yani orada büyük bir fark var. Günün sonunda Kanal D ana haber dediğiniz zaman Mehmet Ali Birand'dır. Baş, yani evet, yani marka o. otuz yıl, kırk yıl şeylerini yapmış. otuz ikinci günden tutun, Brüksel'den röportajlar dediğiniz zaman orada bir Mehmet Ali Birand diye bir mega bir star var. Mega star, bak öyle bakmamız gerekiyor haber konusuna gelince. Ama siz onun gölgesinde bir şekilde herkes yaşamayı öğrenmesi gerekiyordu. Ama gölgesi de soğuk bir gölge değildir babamın. Ama günün sonunda gölgesindeydi. Ayşenur Hanım o gölgesinde yaşamaya zorlanıyordu. Çünkü o star olmak istiyordu. O yayına çıkmak istiyordu. Onun haberlerinin olmasını istiyordu. A- anlatabildim mi? O da zordu tabii ki.
Evet.
Yani orada fazla koltuk yok günün sonunda. Yani bizim medyada da fazla koltuk yok. Bakmayın yani kaç tane var?
Bir tane var.
Yani baktığınız zaman kaç tane, yani yirmi, yüz kişi dört koltuk için savaşıyor. Hala. Hala.
Ama ne oldu? Şimdi YouTube yayınları geldi. Biraz daha bölünmeye başladı. Biraz daha şey olmaya başladı. Ayrıştırılmaya başlandı. Ama o günlerde dört tane koltuk var.
Bu, bu arada Mehmet Ali abi, e, YouTube'culuk yapsa da çok renkli olurdu. Ona uygun bir mecra.
Bak, çok ilginç. Onu dün akşam konuşuyorduk ailecek. Baban ne yapardı diye bir soru so-, şey yapıldı. Aramızda annemle la-, şey yapıyorduk. Baban ne yapardı? Ben dedim muhtemelen zaten Kanal D satıldıktan sonra istifa ederdi. Yani Kanal D Demirörenlere geçtikten sonra istifa ederdi. Ama ne yapardı? Hemen, e, salonun yan tarafında bir tane kış bahçesi var. Orayı iki dakikada YouTube stüdyosu haline çevirir ve de oradan her gün herkesin yaptığı gibi oradan YouTube üzerinden yayını devam et, devam ederdi o.
Bunu, bunu şunun için söylüyorum. Onun kişiliği de yeniliklere ve bu hareketlilere.
Tabii.
Mesela ben Mehmet Ali abi ilk şeyde konuşurken bu saat merakından dolayı ilk defa renkli saatleri Türkiye'de o taktı.
Tabii.
Ve ana haberde taktı.
Tabii.
Enver dedi bana, hiç unutmuyorum. Ee, yani koskoca Mehmet Ali Birand zengin. O zaman da, e, yani zengin derken medyanın güçlü isimlerinden biri. İstediği saati alır. Enver dedi hiçbir saate çok para vermeyeceksin. Niye demiştim? Çabuk sıkılırsın <laughs> çünkü demişti. Dolayısıyla ucuz saat alacaksın, takıp kenara atacaksın.
Peki, sana, sana bir şey daha söyleyeceğim o zaman. Babam vefat ettikten sonra saat, annem bana saat koleksiyonunu verdi. Ben dedim, aa dedim nasıl büyük saat, yüz yüz parça falan. Dedi ki <chuckles> aman dedi, aman dedi, saatçiye götüreyim deme dedi. Dedim niye? Bunun yüzde doksanı sahte dedi zaten dedi. Yani sahte, öbürleri de şey dedi. Yani öbürleri de değersiz dedi.